Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefon kapaklarındaki, camlarındaki ve kameralarındaki temizliği nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Şimdi bakın burada şöyle bir ürün var. Buğu önleyici diyor. Şöyle iki kere sıkıyoruz. Gözlüklerimizi de bununla temizliyoruz. Buğu yapmıyor. Sıcak ortama girildiği zaman buğu yapmıyor. Ve çok güzel temizliyor. Şöyle iç dış kılıfını temizleyelim. Aynı şekilde şöyle gözlüklerimize de hafif sıkıyoruz. Ondan sonra buradan şöyle siliyoruz. İç dış hiçbir şekilde buhu yapmıyor, buharlanmıyor. Buğu yapmıyor. Buhurla karıştırmayın. Buhur başka bir şey. Evet. Tabii benim numaralar fazla büyük değil ama gözlüğü her zaman kullanacak kişiler için buhar sıkıntı. Aynı zamanda camınıza da kullanabilirsiniz bunu. Telefon camlarına da yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Parladı bile. Bakın elimizde şöyle kirli bir telefon var. Buna da aynı şekilde şöyle. Bakın parmak izlerini görüyorsunuz. Böyle siliyoruz. 2-3 kere de sıkabilirsiniz. Tertemiz oldu bakın. Şöyle kurulayalım. Arkasını da aynı şekilde şöyle camını, kamerasını temizleyelim ki Cep telefonlarınızı bu şekilde temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Benimkinde koruyucu cam yok. Ondan biraz daha yağlı ellerim parmak izi yapıyor. O yüzden şöyle mesela kılıfını da temizleyebiliriz. Artık ısınmaktan sararmış telefonun kılıfı. Beyazdı. Şu renkteydi. Bu renk oldu bakın. Bakar mısınız? Bu renkti, bu renk oldu. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.